Eyvah, adam adama motor sürebileceğim diye soruyor. Durum vahim. Bunlar bu kafayla motora binerse sıkıntı. Bak. Sert vitesle girdim. Sert vitesle girdim. Hata yaptım. Ama Allah'tan çok zorlamadım şansımı. Şuradan döneceğim. <laughs> Vitesi yumuşağa alacağım. Ondan sonra yoluma bakacağım. Geç geç döneceğim ben. Evet evet. <laughs> Yumuşağı aldım. Bak düşünmüyorum işte ya. Dururken de düşünmüyorum, kalkarken de düşünmüyorum. Kaçıncı vitesteyiz? Hafif eğim olacak mı? Durmam gerekir mi? Sarı ana bekle beni. Arka ışığımı da açayım, kafa lambamı da açayım. Durarak açayım şunu. Sarı ana personal record gelir mi tersten? Deneyelim. Gelir mi? Gelir. Zafer Hoca'nın dediği gibi. Döner mi döner. Çıkar mı çıkar. Durur mu durur. Yarın sabah Zafer Hoca'nın videosu yayınlanacak. İzleriz. Ya çok müthiş güçlü hissetmiyorum kendimi ama kilitli pedal bisiklet ayakkabısının hatırına deneyelim Sarı Ana'yı. Performanslı çıkmayı. Tersten ama. Otogar tarafından değil de Milli Park tarafından. Hadi kilitle solda. Aferin. Good boy.
Buradan şu yat limanı mıdır nedir? Oraya gidiyorum. Oradan U dönüyorum. Yol dışında tabii, güvenlikli şekilde. Sonra basarak Sarıhana. Buradan dönüyoruz. Efendi efendi. Ne olur ne olmaz. Çıkaralım sola ya. Anam anam anam. Nedense kameranın şarjı bitti gibi oldu. Kapandı. Açtım. Şimdi yola gireceğim. Sağ serbest. Güzel. Sarıhana'dan çıktım, indim. O ara şarjım yetersiz kaldı. Kamera yüzde üç şarjı varken şarj alsa dahi kayıda devam edemiyor. O yüzden kapattım. Sarıhana inişini bekledim. Otogardan döndüm. İnci heykeline geldim. Hacının önünde kamerayı açtım. yüzde on bir şarjı var. yüzde on bir şarjla güç bankasına bağlıyken kaydı başlattım. Bir daha kapanacağını düşünmüyorum. En azından güç bankası bitene kadar. Bir süredir yapmadığım bir rota var. Oraya gidiyorum. Rota dediğim güzergah yani. D dört yüz karayolu üzerinden fırının önünden geçip bir tırmanış var. Çok küçük. Işıklar var. Işıkların oradan dönmek. Zaten oradan geri dönüş yolunda eve bağlanırım. Bugünlük bu kadar olsun. Ben eve gidene kadar ne olur? Belki otuz bir otuz iki kilometre olur. Tadı çıktı. Deneysel bir sürüştü gene. Düşündüklerimi, aklımdakileri uygulayabildim, öyle söyleyeyim. Aklımdakileri uygulayabildiğim için iyi hissediyorum.
Buralarda belki biraz kadanslı gitmeyi deneyebilirim. Yani pedala basabilirim. Hazır araç yok. Ve sürüşün sonu. Dönüşte zaten dinlenme, soğuma olayına girerim. O yüzden burada biraz kadans yapayım, hız yapayım. Aa, yapma be. Ah be. Kedi. Araba çarpmış ve muhtemelen ölmüş, yatmış kalmış. Araçtakiler de sağ olsun. İniyorlar. Kedi kurtarılabilir mi gibisine de. Ah be. Yetişkin kedi de. Of. Aa, hastane yokuşu. Kilitli pedal için süper. Hiç aklımda yoktu bu. Şu an rakım on üç. Hastane yokuşunda kaç metre topluyoruz bakalım. Şeyde otuz üç metreydi. Tamam. En yumuşak vites aldık.
Tırmanış ekranına geleyim. yüzde on dört nokta üç. Ortalama yüzde on üç on dört. Oralarda geziyor iyi. Rakım otuz bir. Şurası alçak. on yedi metre falan ya. on dörtten otuz bire çıkıyor. on yedi metre hiçbir şey. Bir de turizm meslek yüksek daha sert. Burası daha yumuşak. Ve burası daha alçak. Orası daha yüksek.
Özledim lan şu yoldan da geçmeyi. Datça'ya gitmeyi. Vallahi Datça'ya gidesim var. Yalan değil. Hiç, hiç olmasa Akbük Koyu. Akbük Koyu diyorum ya. Aktur sitesi. Aktur sitesine gidesim var. Hiç bir yere gidemesem. Zorlayan bir iki yokuş var beni orada. Yani yokuş bir şekilde çıkılıyor da yokuş ortasında tükenmeye yakın bir hale gelip pedal kesmek istiyorsun. Ben kilitli pedalla orada pedal kesemem. Ama gelişmem için çok faydası olabilir oranın bana. Henüz erken, henüz erken. Gideceğiz de henüz erken. O riski alamam. Bacaklara iyice kuvvet bindirmeliyim. Eskisi gibi. Küçük küçük tırmanışlar yapmalıyım. Özellikle bilmiyorum ya, kafam karışık. Bu ara saat üç oldu. Ben çıktığımda on iki on geçiyordu. Eve varana kadar üç saat on beş dakikalık falan bir sürüş olacak. otuz buçuk kilometreyi cebe attık. Ameliyat sonrası en uzun sürüşüm.
Bu arada yanımda yedek iç lastik yok. Hoş, lastik de değiştirmeyi beceremiyor gibiyim. Elimden dolayı, parmaklardan dolayı. Var mı gelen yok. Can kurtaran bakışımızı attık. İyi, kafam dönüyor artık. Eskiden can kurtaran bakışı atamıyordum. Kaslarım izin vermiyordu. Kaslar biraz açıldı. Şeytan diyor şuradan git de. Şeytan dinleyemem. Bu karanlıkta gece vakti macera arama. Zaten limitlerimi de zorlamak istemiyorum. Sürüşlerimi kademeli olarak arttırmalıyım. Dirsek ve bilek ağrısı beni çok zora soksun istemiyorum. Zaten ayak tabanlarım hafif ağrıyor. Ayakkabı ufak gibi. <laughs> Yani ufak gibi dediğim tam. Diğeri boldu. Buçuğu yok bunun. <laughs> Ben de tam olanı alayım. Kışlık çorapla ne olur bilinmez. Ya da şey var. Bisiklet ayakkabısının tabanı aşırı sert olduğu için belki benim ayağımın tabanı da ona henüz alışmadı. O yüzden uyuşuyor gibi oluyor olabilir. Tabii bunlar varsayım. Her neyse. Gecenin üçünde düşündüğümüz şeylere bak. Şey güzel ama ya, sadece iterek değil çekerek de pedal çevirebiliyorsun. O da hoş bir duygu yani. Kilitli pedalda bu güzellik var. Mesela şu an kadansım seksen. Ama itmekten çok çekme ile yapıyorum. Özellikle sağı rahat çekiyorum. Tabii düşük viteste böyle.
Çekme olayı da güzel ya. Yokuşta çekmeyi deneyebilirim yani. Hem çekerken belki ayak tabanı rahat eder. Baskıyı azaltır. Mesela şu an çekerek sürüyorum. Yukarı çekerek. Hoş bir duygu yani. Daha önce deneyim etmediğim bir şey. Tabii hafif rampa gelince çekmeden ziyade basma eğilimine giriyorsun. Ama hem çekip hem basıp köpek gibi çıkabilirsin aslında. Muhtemelen Pogacar bugün on dördüncü etapta o dağı öyle çıktı. Son saniyelerde tek başına Vingegaard'a fark ata ata dört buçuk kilometre kala iki tane kategori dışı tırmanışı, bir tane kategori iki tırmanışı geride bırakıp herkes kadar tükenmişken adam köpek gibi tırmanışta sprint açtı, açtı ya. Eve gidince tekrar izleyeceğim uzun özeti. Müthişti ya bugün etap. Yarınki de öyle olacak. Görünen o ki. Daha önce hiç Fransa bisiklet turunu bu kadar gün be gün ve canlı yayınlarını izleyerek takip etmemiştim. Çok farklı bir deneyim ya. Turun sonuna geldik. Bugünkü turumuzun sonuna geldik. Öyle söyleyeyim. İşte bu yol çok güzel. Kaymak yol. Yeni yapıldı. Birkaç aylık da çiçek gibi yol. otuz iki ben eve varana kadar otuz üç kilometre olur. Güzel oldu be. Solu kurtardım. Pedaldan.
Hiç basmıyorum. Kadans madans yok. Sıfır. Bayır aşağı. Pedal çevirmeden. Yeni lastiklerin tadını çıkara çıkara. Müthiş yol tutuş. Lastiğin hamuru çok tatlı ya. Özhan, sana teşekkürü bir borç bilirim. <laughs> Sayende sürüş keyfim katlanıyor her seferinde. Ay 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 ay. Çok iyi oldu be bu. Tabii ben bunu Strava'ya ayın on üçünün sürüşü diye gireceğim. El hala istediğim kadar açık değil ama serçe parmak biraz açıldı. Biraz o da. Bilek aynı şekilde tutuk, hareketi kısıtlı. Dayımlar jogo bonito yapıyor galiba.
Manchester United. Oh, best team in the world.
Siktir oradan. <laughs> Manchester dünyanın en iyi takımıymış. <laughs> Yarın İspanya düdüklesin de İngiltere'yi göreyim ben sizi. <laughs> Versin elinize ikincilik madalyasını. Dünyanın en iyi takımı diyor ya. O zaman sizin teknik direktörü de dünyanın en iyi teknik direktörü. Onur bak, el bırakıyorum. Oluyor lan. Kilitli pedal da daha rahat oluyor ha. Vallahi Allah canımı alsın. Onur bak bıraktım. <laughs> Tabii artistik yapmayayım. Onur kolaymış ya bu. Kilitli pedalda daha iyi. Ben pedala demek doğru düzgün basamıyormuşum ki. El bırakamıyormuşum. Buradan onu anladım. Ay ay. Araba sola döndü. Beni bekler mi? Ben şöyle geçivereyim. Bekledi ama. Hı. Kasisleri hiç hesaba katmıyorum. Kasisler bu yolun bir parçası. Öğrenelim şu yolu. Kullanırsam öğrenirim.
Var mı gelen? Sol boş, sağ boş. Divam. Arkamıza bakmadık. Arkada boş.